Ormanda sıradan bir gün. Ama doğadan uzak kalmış, yabana yabancılaşmış insan için ormanda sıradan bir gün bile zaten yeterince sıra dışı. Ankara'nın kırsalında, Ankara denince akla gelen tüm görüntülerin çok uzağındayız. Başka insanlarla değil, olsa olsa kızıl geyiklerle, bozayılarla, kurtlarla karşılaşabileceğimiz bir coğrafyadayız. Yaban hayvanları davetsiz misafirlerinden habersiz günün olağan akışında yaşamlarına devam ediyor. Her hareketlerini takip eden merceğin ardındaysa amatör bir fotoğraf tutkunu var. Emre Seyhan.
Kızıl geyikler Şubat-Mart aylarında boynuzlarını döküyorlar. Ne demek bu? İki tane boynuzlar oluyor. Alt yapısındaki buradaki kemiksi yapı yumuşuyor ve bu ayda kafalarını sallayarak düşürüyorlar. Şubat ayından, Mart ayından sonra da Eylül-Ekim aylarına kadar bu boynuz tekrar aynı boyuta çıkıyor. Ve daha bir önceki seneye göre bir tık daha uzun oluyor. Tekrar çiftleşme dönemine hazırlık yapıyorlar. Şuralar neden beyaz diye soracak olursanız, kızıl geyikler çiftleşme döneminde bu boynuzlarını ağaçlara ya da sert yerlere sürtürerek sivrileştiriyorlar ki erkek geyiklerle kavga yaptıklarında kavgayı kazanabilsinler. Bunun tek nedeni bu. Bu da bulduğum gayet büyük bir boynuz. Daha önce bulmuştum. Bilgi amaçlı getirdik bunu yanımızda. Bayağı büyük bir hayvanmış. Bu hayvan oldukça sağlıklı bir hayvanmış. Bu nereden anlıyoruz bunu? Boynuzun hala bozulmamasından. Bazı kızıl geyiklerde genetiklik bozukluk oluyor. O ne demek? Buradaki boynuz çıkmıyor, buradaki boynuz çıkmıyor. Sadece kupa kısmı çıkıyor.
Emre Seyhan artık avucunun içi gibi bildiği bir coğrafyada en doğru zamanda yine en iyi karelerin peşinde.
Önceki deneyimleri ışığında doğruca nereye gitmesi gerektiğini çok iyi biliyor.
Bugün kızıl geyik gözlemi için alana geldik. Güneşin biraz daha batmasını bekliyoruz geyiklerin ortaya çıkması için. Son 3 senedir geliyorum buraya. Bir tane kurt ini gördüm. Onu sizle paylaşmak istiyorum. Geçen sene aktif bir indi. Bu sene ilk defa geliyorum. Şöyle ayak izleri mevcut girişinde çıkışında. Önü zaten çalılarla kapanmış. İki taraftan giriş çıkış yapmışlar. Daha önce içerisini fotoğrafladığımda 2 metre ileri doğru gidiyor. Yaklaşık olarak 40-50 santimde yüksekliği var. Bekliyoruz bakalım bugün şansımız varsa hem kurtları hem kızıl geyikleri görmek isteyeceğiz. Alanı gezerken bir ton geyik izi gördük burada. Yani yüzlerce belki binlerce iz var. Aynı zamanda dışkılarını da gördük. Hemen 3-4 metrekare alanda 5 farklı dışkı var. Bir tanesi burada şöyle. Bir tanesi burada. Birkaç tanesi ileride. Geyikler sürü halinde gezdikleri için önde liderleri oluyor. Liderleri gezdiriyor onları. Şu tepeden aşağı inmişler ve beraber gezintiye çıkmışlar da diyebiliriz. Ya da beslenmeye çıkmışlar da diyebiliriz. Şimdi fotokapanı buraya bağlayacağım. Şöyle baktığınızda çok güzel bir manzara var. Yukarıdaki zirvelerden tan vaktinde ve akşam gün batımında geyikler aşağı iniyorlar ve yeşil tarlalarda çiğdemleri yemeye geliyorlar. Ben de bunu gözeterek güzel bir ağaç buldum orayı gören. Kameranın açısını da o alana doğru ayarlayacağım ve fotokapanı kuracağım. Şimdi bu ağaca bağlayacağım kamerayı. Saat ve tarihi ayarlı. Kapatıp bir açısı. Önündeki kuru dalları alıyorum ki gece infrared lambası yandığında parlamasın. Çünkü bunlar en kötü görüntüye sebep olan şeyler. Önlerini temizliyorum. Kameranın açısı gayet güzel. Karşıdaki gelen hayvanların patikasını net görüyor. Hayvanlar bu bölgelere geldiğinde sensör tetikleyecek ve kamera çalışacak. Kayda geçecek.
Ankara doğasında yaban hayvanlarının yaşadığını öğrendikten sonra çok büyük bir heyecan oldu içimde. 13-14 senedir Ankara dağlarında yaban hayvanlarını görmek ve görüntülemek için uğraşıyorum. İlk gördüğüm yıl 2012 yaz aylarında bozayıydı. İlk kez 2012 yılında karşılaştım kendisiyle. Ondan sonra bu kat kat artarak devam etti. İlk önce fotokapanlarla takip ettim onları. Daha sonra profesyonel uzun lenslerle birebir görmeyi istedim. Yaklaşık olarak 4-5 senedir birebir fotoğraflarını ve videolarını çekmekle uğraşıyorum.
Emre Seyhan'ın objektifine kimi zaman yalnız başına poz veriyor bozayılar. Kimi zaman diğer türlerle etkileşim içinde, kimi zaman da henüz bir yavruyken.
Özellikle boz ayılar, büyük memeli türleri, kızıl geyikler, kurtlar, domuzlar, vaşak ve küçük memeli türleri takip ediyorum. Evet, hayvan izi sürmek çok zor. İlk önce onların nerede yaşadığınızı bulmanız gerekiyor. Yaşadığı alanı bulduktan sonra hangi patikalardan geçtiğinizi bulmanız gerekiyor. Bunların hepsi sıra sıra öğrenmeniz gereken şeyler. Fakat tabii burada mevsimlerin de çok büyük etkisi var. Özellikle yazın en sıcak günlerde hayvanların izlerini bulmak çok zor. Sebebi de şu, yerde bir çamur izi olmuyor. Hayvanlar sıcaklardan bunaldıkları için ulaşılmaz yerlere tırmanıyorlar. Bu sebeple yazın onları görmek çok zor. Ama kışın ya da yağmur yağdığında, bahar ya da sonbahar mevsimlerinde yerde ayak izlerini bulabiliyorsunuz. Ayak izlerini takip ettiğinde hayvanın nereye gittiğini görebiliyorsunuz. Dışkılarını takip ederek hayvanın ne zaman geçtiğini, dışkının ta eski ya da yeni olmadığını takip edebiliyorsunuz. Bu yüzden yazın çok zor ama diğer mevsimlerde hayvanları takip etmek daha kolay. Kışın da bir zorluğu havanın çok soğuk olduğu günlerde eksi dereceye düşmesinden dolayı yollar buz tutuyor. Bazen istediğiniz yerlere gidemiyorsunuz ya da çok fazla kar yağdığında 1 metre aşan karlar oluşuyor dağların yüksek yerlerinde. Arabayla gidemiyorsunuz. Onun haricindeki mevsimler ilkbahar, sonbaharda çok rahat takip edebiliyorsunuz. Bir de hayvanların çiftleşme dönemlerini takip edip nerelerde olduklarını bilirseniz göz göze gelme olasılığınız artıyor. Fotoğraflarını, videolarını çekebiliyorsunuz bu şekilde.
Hayvanları gözlemlemek için en ideal noktaların başında her zaman tatlı su kaynakları gelir. Orman hayvanlarının su ihtiyaçlarını giderdikleri kaynakta göze görünmeden doğru noktada konuşlanabilen ve sabır sınavını başarıyla veren her gözlemci ödülünü alır. Emre Seyhan da deneyimli bir doğa fotoğrafçısı olarak bu kuralı çok iyi biliyor. Ve daha önce güzel kareler yakaladığı noktada bir kez daha şansını denemeye karar veriyor.
Dere kenarlarında dere kuşları oluyor. Minik. Su içerisindeki böceklerle besleniyorlar. Biz de onları görmek için şu an dere kenarında bekliyoruz. Kayaların üzerlerine ve küçük dalların üzerlerine koyup suya giriş çıkış yapıyorlar. O anları yakalamaya çalışıyoruz. Kamuflaja girmemizin sebebi ise kuşların bizi görmemesi. İkinci bir nedeni ise yapacağımız hareketleri daha rahat yapabilmemiz.
Emre Seyhan yalnız ama tek başına çalışmıyor. O bir noktada sabırla beklerken ormanın farklı noktalarına kurmuş olduğu foto kapanlarda algıladıkları ilk hareketle devreye girerek onun yerine deklanşöre basacak. Özellikle kokuya hassas ve insandan uzak duran memelileri görüntüleyebilmek için farklı yöntemlere ve teknolojiye başvurmak çoğu zaman kaçınılmaz.
Bazı hayvanlar çok zor denk geliyor. Özellikle bunların içerisinde ilk üçte bozayı, vaşak ve kurtlar diyebilirim. Fotokapan fotoğrafçılıktan çok başka bir olay. Aslında ikisi de fotoğraf çekiyor ama birini siz çekiyorsunuz. Birini doğada bırakmış olduğunuz makine kendiliğinden çekiyor. Fotokapan kurmak çok profesyonellik isteyen bir iş aslında. Neden bunu istiyor? Çünkü herhangi bir yere fotokapan bırakabilirsiniz. Önünden bir hayvan da geçebilir. Fakat siz bunu bırakıyorsunuz, emek veriyorsunuz ve karşılığını bir ay sonra geldiğinizde onlarca ya da yüzlerce görüntü olarak almak istiyorsunuz. Bunun için çok iyi bir araştırma yapmanız gerekiyor. Hayvanların geçiş güzergahları, dağlarda bırakmış oldukları patikalar, onları öğrenmeniz gerekiyor ve buralara güzel şekilde açı ayarlamanız gerekiyor. Sadece fotokapanları oraya bırakmak değil, açısını da iyi ayarlamanız gerekiyor. Çünkü 3 metre yukarı kurmuş olsanız hayvanın sadece kafasını çekebiliyorsanız ya da ağacın en alt kısmına bağlasanız sadece ayaklarını çekebiliyorsunuz. Bunların hepsi tecrübeyle sabit. O yüzden çok net kurmanız, güneş açısını iyi ayarlamanız, hayvanların geçeceği güzergahları iyi bilmeniz gerekiyor. Ve tabii bunun sonunda bir ay sonra geldikten sonra heyecanla makinenin içerisindeki görüntüleri gördüğünüzde iyi bir görüntü çıktıysa çok mutlu oluyorsunuz. Görüntü almadıysa üzülüyorsunuz. Bazen de makineyi çalıştırmayı unutuyorsunuz. Her şeyi yapıyorsunuz ama makineyi açmamışsınız. O bir ay hiçbir şekilde çekim yapmıyor ve geldiğinizde karşılaşıyorsunuz. Böyle şeyler yaşadım ben daha önce. En önemlisi de aslında gündüz yakalanan görüntüler oluyor. Çünkü genelde hayvanlar gece aktif oluyorlar ve foto kapanlara daha çok gece görüntü veriyorlar. Gündüz görüntü almak istiyorsak da tabii insanların ulaşamayacağı daha sakin yerlere kurmamız gerekiyor.
Hayvanlar sabitlenmiş fotokapanlara yaklaşmaktan çekinmedikleri için bu otomatik kameralar sürprizli anlar yakalamakta son derece başarılı. Ancak hayvanları birebir gözlemlemenin de farklı bir keyfi ve heyecanı var. Hayvan davranışlarını anlayabilmek bakımından da canlı gözlem önemli bir deneyim.
İnsanların yürüyerek 3-4 saatte çıkamayacağı yerleri tercih ediyorum. Buralarda foto kapanlar ya da birebir fotoğraf makineleriyle görüntü almaya çalışıyorum ve daha doğal, daha güzel görüntülerle buralarda karşılaşıyorum. Doğada yaşayan hayvanların hepsinin birbirine düşman olduğunu, hepsinin birbirini avlamak üzere kurulu olduğunu biliyordum. Fakat bir gün kızıl geyikleri izlerken yaklaşık 200 metreden onları izliyorum ben. Bir saattir izliyorum. Tam o sırada geyikler böyle telaşlandılar. Yaklaşık 20-25 taneler. Hepsi bir yere böyle dikkat kesildi. Ben de acaba oradan ne gelecek, İnsan mı çıkacak ya da köpek mi geliyor diye bakarken çok büyük bir tane azılı domuz geyiklerin üzerlerine koşarak gelmeye başladı. Ben geyiklerin kaçacağını düşünürken hiçbir şekilde hareket etmediler. Özellikle domuz da onlardan korkarak yönünü değiştirdi ve farklı bir yere gitti. Buradan da şunu anlamış oldum ki aslında doğada yaban hayvanları da insanlar gibi birbirleriyle karşılaşabiliyorlar ve gayet herkes kendi yoluna gidip kardeşçe dostça yaşayabiliyorlar. Doğayı sev, yeşili koru, ayıyı öp.